Arkadaşlar merhabalar. Daha önce sizlerle paylaşmış olduğum mini mini tekrarlar, kaldırma kuvveti ve basınç konusu ile ilgili göndermiş olduğum soruların çözümlerini şimdi sizlerle paylaşacağım. Herkese şimdiden iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Evet, birinci sorumuzun çözümü. Şimdi soruda diyor ki K sıvısında X ve Y cisimleri şekildeki gibi dengede kalıyor. K sıvısının üzerine K ile karışabilen bir sıvı eklendiğinde X'in kap tabanına uyguladığı tepki kuvveti azalıyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Evet, önermelerimize geçmeden. Arkadaşlar, şimdi X cismiyle başlayalım. Elimizde bulunan bu X cismine etki eden tüm kuvvetleri göstermek gerekirse. bir. Aşağı doğru cismimizin bir ağırlığı var, G X. Daha sonra sıvı tarafından bu cisme uygulanan yukarı yönlü bir kaldırma kuvveti, bir de kap tabanının cisme uygulamış olduğu yukarı, yukarı yönlü tepki kuvveti. Bundan dolayı hemen X cismi için bir denge denklemi kurmamız gerekirse, arkadaşlar X cismine yukarı yönde etki eden kaldırma kuvveti ile yukarı yönlü tepki kuvvetinin toplamı aşağı yönlü olan X cisminin ağırlığına eşittir. Ve dikkat ettiyseniz soruda bir bilgi var. Bu kaba sonradan bir sıvı ekleniyor ve bu sıvı eklendikten sonra X'in kap tabanına uyguladığı tepki kuvveti azalıyor demiş. Yani değerli arkadaşlarım, şu kap tabanı ile cisim arasındaki etki tepki kuvveti olarak göstermiş olduğumuz T'nin bu soruda kaba sıvı eklendikten sonra azaldığını söylemiş. Bizim cismimizin ağırlığı sabit kaldığından dolayı demek ki X cismine etki eden kaldırma kuvvetinin artması gerekiyor. Şimdi birinci yargıda X cismine uygulanan sıvı kaldırma kuvveti azalır dediği için bu ifadeyi biz yanlış kabul ediyoruz. Peki kaldırma kuvvetini biz nasıl buluyorduk? Kaldırma kuvveti cisimlerin sıvıya batan hacimleri çarpı sıvının öz ağırlığı. Şimdi burada cisim dikkat ederseniz biraz önce tüm hacmiyle sıvı içine batmıştı. Kaba sonradan sıvı ekledim ve hala kap tabanının içerisinde oturuyor. Bundan dolayı cismimizin batan hacmi değişmemiş. Aynı ortamda olduğu için yerçekimimiz değişmemiş. Kaldırma kuvvetinin artabilmesi için demek ki kaptaki sıvının içerisine sonradan başka bir sıvı eklediğimde oluşan karışımın öz kütlesi artmış. Bunu da unutmayalım.
Demek ki sonradan kaba eklenen sıvının öz kütlesi kaptaki K sıvısının öz kütlesinden daha büyüktür yorumunu da yapabilirim. Y cismine gelirsek. Şimdi arkadaşlar biraz önce Y cismini etki eden kuvvetlerden bir tanesi aşağı doğru olan ağırlık, bir diğeri ise sıvı tarafından yukarı uygulanan kaldırma kuvvetiydi. Şimdi sıvı eklendikten sonra kaptaki sıvının öz kütlesi artacağından dolayı Y cisminin ister istemez bu sıvıya batan hacminde bir miktar azalma gözlenecektir. Ve cisim hala yüzer konumda dengede kalıyor. Şimdi arkadaşlar yüzen cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cisimlerin ağırlığına eşit. Y hala yüzdüğü için son durumda yine Y'nin ağırlığı sıvının cisme uyguladığı kaldırma kuvvetine eşit. Cismin ağırlığı değişmediğinden dolayı son durumda da sıvının Y cismine uyguladığı kaldırma kuvveti değişmeyecektir. Bundan dolayı ikinci yargı diyor ki Y cismine uygulanan sıvı kaldırma kuvveti değişmez, doğrudur. Y'nin batan hacmi azalır, doğrudur. Bundan dolayı bu soruda doğru cevabımız Edirne iki ve üç olacaktır. Evet, mini mini tekrar birin ikinci sorusu. Bu soruda da şunu yapıyoruz. Soruda diyor ki esnemeyen bir ip, altını çizdim. Esnemeyen bir ipe bağlı X küresi gergin bir yayla tavana şekildeki gibi asılmıştır. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Herhangi bir işlem yapmadan önce klişe çözümümüz cisim üzerine etki eden tüm kuvvetleri lütfen gösterelim. Bu cisme etki eden kuvvetler. bir. Aşağı doğru cismimizin bir ağırlığı var. iki. Aşağı yönde esnemeyen ipte oluşan bir gerilme kuvveti var. T dedim. Sıvı tarafından bu cisme uygulanan yukarı yönlü bir kaldırma kuvveti var. F K dedim. Ve bir de yukarı yönde bunu çekmeye çalışan yay var. Buna da F yay dedim. Ve hemen denge denklemimizi kurmamız gerekirse, hocam cisme yukarı yönlü etki eden kaldırma kuvveti ile cismi yukarı yönde çekmeye çalışan yay gerilme kuvvetinin toplamı, aşağı yönlü olan cismin ağırlığı ve ipte oluşan T gerilme kuvvetinin toplamına eşittir. Şimdi soruya geldiğimizde diyor ki K musluğundan kaba su eklenirse, K musluğunu açıyorum, kaba bir miktar su ekliyorum. Yayda oluşan gerilme kuvveti azalır demiş. Bakalım doğru mu demiş. Musluğu açıp kaba bir miktar daha su eklersek, arkadaşlar ister istemez kaptaki su seviyesinde bir artış gözlenecek. X cisminin suya, pardon, evet suya batan hacminde bir artış gözlenecek. Batan hacim artacağından dolayı suyun bu cisme uyguladığı kaldırma kuvveti artacak. Buraya dikkat, arttı.
Hocam cisim yukarı doğru çıkmak isteyecek. Fakat ip esnemediğinden dolayı, bakın ip esnemediğinden dolayı cisim bir milim dahi yerinden oynayamayacak. Bundan dolayı cisim yukarı yönde hareket edemeyeceğinden dolayı arkadaşlar yaydaki gerilme kuvvetinde herhangi bir değişim söz konusu olmayacaktır. Cismin aşağı yönlü olan ağırlığı da değişmedi. O zaman kaldırma kuvvetindeki artışı kim dengeleyecek? İpteki gerilme kuvveti artacak ve bu dengeyi sağlayacak. Bundan dolayı birinci yargı K musluğundan kaba su eklenirse yayda oluşan gerilme kuvveti azalır dedi. Biz yaydaki gerilme kuvvetinin değişmeyeceğini söyledik. Bundan dolayı birinci yargı yalan. İki, L musluğundan su boşaltılırsa, hatta üçe de bakalım. Çünkü üçte de musluk var, K musluğu var. Üçüncü yargı K musluğundan kaba su eklenirse ip gerilme kuvveti artar. İpte gerilme kuvvetinin artacağını söyledik. Nedeni kaldırma kuvvetinin artması. Bundan dolayı üçüncü yargımız doğru. Şimdi ikinci yargı L musluğuna geçelim. Diyor ki L musluğundan su boşaltılırsa. Arkadaşlar bakın L musluğundan ben bir miktar suyu boşaltırsam, suyu boşaltırsak ister istemez bu sefer de X cisminin batan hacmi ne olacak arkadaşlar? Azalacak. X cisminin batan hacmi azaldığından dolayı ister istemez bu cisim bir miktar aşağı hareket edecek. Cisim şuraya bir yere gelecek. Esnemeyen ip ister istemez büzüşecek. Bu da ne demek? İpteki gerilme kuvvetinin azalması demek. Bundan dolayı ikinci yargımız doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Lütfen bu sorunun esprisini kaçırmayalım. Esnemeyen ip. Evet, mini mini tekrar bir. Üçüncü sorumuz. İçinde birbirine karışmayan K ve L sıvıları bulunan taşırma kabı içerisindeki X, Y, Z cisimleri teker teker ve yavaşça kap içerisine bırakılıyor. Buna göre X, Y, Z cisimlerinden hangileri kapta ağırlaştırma oluşturur demiş. Evet, biz taşırma kaplarının kütlesindeki değişimi delta M ile göstermiştik ve buna bu kap içerisine sonradan giren kütle ile çıkan kütle arasındaki fark taşırma kabının kütlesindeki değişimi verir dedik. Hemen bunu bir tablo şeklinde şöyle çözmeye çalışalım arkadaşlar. X, Y, Z üç cisim olduğu için hemen şöyle üç satır, üç sütun çizmeye çalışalım. X için olsun, Y için olsun, bu da alttaki de Z için olsun. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, önce işlemi yapmadan. Şimdi biz bu sıvıların ve cisimlerin öz kütlelerine herhangi bir değer verelim. K sıvısının öz kütlesini D kabul edelim.
L sıvısı kap tabanına çökmüş ve K ile karışmamış. Biliyorsunuz öz kütlesi büyük olan sıvılar kap tabanına çöker. K'nın öz kütlesi D ise L'ninkini iki D kabul edelim. Z cismi L sıvısında batmış. Demek ki L'den daha büyük bir öz kütleye sahip, üç D diyelim. Y cismi L sıvısının içerisinde askıda kalmış. L'nin öz kütlesini iki D kabul ettiğim için Y'nin öz kütlesini iki D kabul edelim. X cismi K sıvısında askıda kalmış. Bundan dolayı X cisminin öz kütlesini K sıvısının öz kütlesi olan D'ye kabul edelim. Şimdi ben bu kabın içerisine önce X cismini attığımızı düşünelim. Şimdi arkadaşlar X cisminin hacmini V X dersem, hepimiz biliyoruz ki kütle öz kütle çarpı hacim formülüyle hesaplanıyordu. Unutmayalım. X'in hacmine V X dersem, X cismi bu kaba atıldığında bu kaba sonradan giren kim? X'in kendisi. O zaman X'in kütlesi yerine X'in hacmi çarpı öz kütlesi yazdım. X cismi sıvıya atıldığında dikkat edin tüm hacmi K sıvısı içerisinde batmış. X cismi sıvıya atıldığında bu kaptan X cisminin hacmi kadar K sıvısından taşar. Bundan dolayı bu kaptan çıkan kütle yerine de hocam taşan sıvının hacmi X cisminin hacmi de aynı. Taşan sıvının öz kütlesi de D. Lütfen dikkat edin. Bu kaba sonradan giren kütle ile çıkan kütle birbirine eşit olur. Hocam taşırma kabına sonradan giren ve çıkan kütleler birbirine eşitse o kabın kütlesinde herhangi bir değişim olmaz. Sıfır dedim. Y'yi inceleyelim. Bu kabın içerisinde Y cismini tek başına attığımızı düşünelim. Y'nin hacmini de V Y dedim. Dikkat edin. Y'nin tüm hacmi sıvı içerisinde. V Y. Hocam bir cisim sıvıda batıyorsa, yani askıda kalıyorsa ya da batıyorsa kendi hacmi kadar sıvı taşınır. Y cismini ben bu kaba attığımda yine taşan hacim cismin kendi hacmi kadar olacak V Y. Dikkat edin Y, L sıvısının içerisine atılmış, yani askıda kalmış ama ister istemez üstten taşan sıvı yine K sıvısı olacak. Bundan dolayı kaba sonradan giren kütle, yani Y'nin kütlesi, Y'nin hacmi çarpı Y'nin öz kütlesini iki D kabul etmiştik. Y atıldıktan sonra bu kaptan çıkan kütle Y'nin hacmi kadar sıvı taştı ama taşan sıvının öz kütlesi yine D. Buraya dikkat edin. Kaba sonradan giren kütle kaptan çıkan kütleye göre daha büyük. Burası büyük. Bundan dolayı giren çıkandan büyük olduğundan dolayı bu kabın kütlesinde bir artış söz konusu.
Z cismine bakalım. Yine Z cisminin arkadaşlar hacmini V Z kabul edersem tüm hacim sıvı içerisine batmış. Demek ki bu cisimde kendi hacmi kadar sıvıyı taşıracak. Ama dikkat edin, taşan sıvı yine üst katta bulunan K sıvısı. Yani bu kaptan bu soruda L sıvısından taşma yok. Hocam kaba sonradan giren kütle Z'nin kütlesidir. Z'nin hacmi çarpı Z'nin öz kütlesi üç D demiştik. Z cismi tarafından kaptan taşan sıvının kütlesi yine Z'nin hacmi çarpı K sıvısının öz kütlesi D. Dikkat edin, yine giren kütle çıkan kütleden büyük. Bundan dolayı giren çıkandan büyük olduğu için Z cismi de bu kabın kütlesinde bir artış oluşturur. Dolayısıyla bu soruda da doğru cevabımız Y ve Z. Mini mini tekrar bir de dördüncü sorumuz. Bir gaz basıncı ve sıvı basıncı karışımı soru. Düşey kesiti şekildeki olan sıvı dolu kapta bulunan X ve Y balonlarından X'in bağlı olduğu K ipi kesiliyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Y balondaki gazın basıncı artar. L ipinde oluşan gerilme kuvveti artar. X balonundaki gazın basıncı artar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar herhangi bir, bir U borusu var. Bir ucu kapalı, bir ucu açık. İçinde iki tane balon bağlamış. Lütfen herkes şu X balonuna bir odaklansın. Biz balonlu sorularda aklımıza gelmesi gereken ilk şey şuydu. Acaba balona etki eden toplam dış basınç nedir? Şu anda X balonuna etki eden toplam dış basınç bir sıvı basıncı var. Bir de sıvı tarafından iletilecek olan açık hava basıncı var. Tamam, eyvallah. Ve sistem böyle dengeli. Şimdi biz ne yapıyoruz? İlle bir pislik yapacağız ya. Şu ipi koparıyoruz. Biz bu ipi kopardığımız takdirde X balonumuz ister istemez yükselmeye başlayacak. Yükseleceğinden dolayı da bu X balonuna etki eden toplam dış basınç azalacağından dolayı balonun hacmi artacak. Balonun hacmi artarsa kap içerisinde kapladığı alan artacak. Bundan dolayı arkadaşlarım sıvı açık uçta ister istemez bir miktar yükselecek. Tekrarlıyorum. X balonu ipi kesildiği için yukarı doğru hareket etmeye başladı. Balona etki eden toplam dış basınç azaldı. Bundan dolayı balonun hacmi arttı. Balonun hacmi arttı. Yani sıvı içinde kalan hacim arttığı için sıvı açık uçta ister istemez bir miktar yükselecek. Şimdi bu bilgilere göre birinci önerme diyor ki Y balonundaki gazın basıncı artar. Şimdi Y balonuna da biraz önce etki eden dış sıvı basıncı vardı. Bir de açık hava basıncı vardı. Sıvı miktarı yükseldiğinden dolayı balona etki eden toplam dış basınç arttı. Bundan dolayı Y balonu biraz büzüştü. Yani hacmi küçüldü.
Bir kapalı kap içerisinde şunları biliyorum. Hocam hacim ne kadar küçükse basınç o kadar büyük. Bundan dolayı Y balonun içindeki gazın basıncı artar ifadesi doğru. Niçin? Hacmi küçüldü. Niçin? Balon etkeden toplam dış basınç arttı. Bundan dolayı iç basınç da artmak zorunda. İki, L ipinde oluşan gerilme kuvveti artar demiş. Şimdi arkadaşlar Y balonunun hacmi küçüldüğünden dolayı Y balonu yukarı doğru itmeye çalışan kaldırma kuvveti ne oldu? Azaldı. Yukarı yönlü olan kaldırma kuvveti azalacağı için bu balonu aşağı doğru çekmeye çalışan ipteki gerilme kuvveti de ister istemez azalır. Bu ne demiş? Artar demiş, yalan söylemiş. üç. X balonda gazın basıncı artar. E zaten onu ilk önce söyledik. Hocam X balonundaki dış basınç azaldığı için hacim arttı. Hacim arttığı için de bunun iç basıncı azaldı. Yani üçüncü yargıda yalan, doğru cevap yalnız bir Adana. Evet, mini mini tekrar bir soru beş. Açık hava basıncının önemsiz olduğu, arkadaşlar dikkat edelim, açık hava basıncını önemsiz demişiz. Olduğu ortamda düşey kesit şekildeki bulan kapta D ve üç D üstleri sıvılar ile gaz sürtünmesi ve ağırlığı önemsenmeyen pistonlar sayesinde dengededir. Dengemiz var. Gazın basıncı P olduğuna göre, gazın basıncı P olduğuna göre kabın top, tabanındaki toplam basınç kaç P'dir? Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki gazın basıncını soruda bana P vermiş. Peki ben bu gaz basıncı için ne biliyorum? bir. Gaz, gazlar moleküllerin titreşim hareketinden dolayı içerisinde bulunduğu kabın her noktasına, her yüzeyine aynı büyüklükte bir basınç yapar. Ve dikkat ederseniz gaz şuradaki pistonu arkadaşlar yukarı doğru basıncından dolayı itmek istiyor. Ama üst tarafta da D özkütleli sıvı ağırlığından dolayı bu pistonun üzerine bir basınç uyguluyor. Sıvının piston üzerine uyguladığı basınç arkadaşlar H çarpı D çarpı G. Sıvının yüksekliği, sıvının öz kütlesi, yer çekimi ivmesi. Bundan dolayı bakınız pistona üstten gelen basınç H D G. O zaman bu basıncı kim dengeliyor? Gaz. Demek ki bu soruda değerli arkadaşlar gazın basıncı H D G'ymiş. Ve soruda bu H D G'ye de dikkat ederseniz P demişti, unutmayalım. Peki şimdi benden ne istiyor aslında sorun köküne baktığımızda? Bu kabın tabanındaki, tabanındaki toplam basıncı buluyor. Peki bu kabın tabanını etkeden toplam basınç bir. üç D özkütleli sıvı ağırlığından dolayı bu noktaya bir basınç yapıyor. Nedir o basınç? Öz kütle çarpı yükseklik formülünden üç H D G.
Artı sıvılar sıkıştırılamaz olduğu için basınç iletir. Bu üç D öz kütleli sıvı gaz tarafından şu pistona uygulanan P kadarlık basıncı aynen bu noktaya iletiyor. Doğal olarak tabanda üç H D G sıvı basıncının yanı sıra bir de iletilen P gaz basıncı var. Bu da kap tabanındaki toplam basınç. E şimdi biz biraz önce H D G'nin P olduğunu görmüştük. Buradaki bilgiyi burada kullanacak olursam, hocam burada üç H D G yerine değerli arkadaşlar ne yazabilirim? üç H D G yerine üç P yazarsak üç P, bir de P buradan geldi, dört P. Demek ki bizim toplam basıncımız dört P'ymiş. Evet, mini mini tekrar bir soru altı. Düşey kesite şekildeki gibi olan kapta birbirine karışmayan D ve üç D üstleri sıvılar bulunmaktadır. Bu durumda kabın K ve L noktalarındaki sıvı basınçları P K ve P L'dir. Kaptaki sıvıların türdeş olarak karışması sağlandığında K ve L'deki basınçlar için ne söylenebilir diye bir soru. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz ilk durumda şu K noktasında D öz kütleli sıvının ağırlığından dolayı yüksekliği H, H, D, G kadarlık bir basınç olduğunu biliyoruz. L noktasında ise arkadaşlar hem üç D hem de D öz kütleli sıvıların ağırlığından dolayı üç H D G alttaki sıvı, H D G üstteki sıvı, L noktasındaki toplam basıncımız da dört H D G olduğunu gördük. Şimdi ben ne yapacağım? Bu sıvıları arkadaşlar karıştıracağım. Şu bizim kabımız olsun. Bu sıvıları karıştıracağız. Şimdi şunu biliyoruz. Hocam bu iki sıvıyı karıştırdığım takdirde karışımın öz kütlesi bir ile üç arasında bir değer alacak. Fakat iki D olamayacak. Neden? Karışım öz kütlesinin iki D, yani bunların aritmetik ortalaması olması için kaptaki bu sıvıların hacimlerinin eşit olması lazım. Kaptaki sıvıların hacimleri V bir, V iki birbirine eşit olmadığından dolayı karışımın öz kütlesi de iki D olamayacak. Peki hocam bu soruda karışım öz kütlesi hangi değerler alabilir? Karışımların öz kütlesi karışımda hangi sıvının hacmi daha fazlaysa o sıvının öz kütlesine daha yakındır. Yani karışımın öz kütlesi iki D ile üç D arasında olacak. Şu kaptaki karışımın öz kütlesi iki ile üç arasında bir değer alacak. Şimdi arkadaşlar K noktasının yeri değişmedi. K noktasının yüksekliği hala H. Ama karışımın öz kütlesi D'den büyük. Bundan dolayı K noktasının üst tarafında kalan sıvının ağırlığı arttı. Bu yüzden K noktasındaki basınç artar.
Hocam L noktasına gelirsek. Şimdi L noktası da kabın tabanında seçilen bir nokta. Unutmayın, bu tip sorularda bir karışım varsa karışımın öz kütlesi, lütfen bu cümlemi iyi dinle. Çünkü her şeyi yazamıyoruz burada. Karışımın öz kütlesi büyük öz kütleye daha yakın oluyorsa, ki bu soruda evet bunun hacmi fazla olduğu için üç L'ye daha yakın. Karışımın öz kütlesi büyük öz kütleye daha yakın oluyorsa kabın tabanındaki sıvı basıncı artar diyeceksiniz. Eğer karışımın öz kütlesi küçük öz kütleye yakın olsaydı kap tabanındaki basınç azalırdı. Ha, net bir şey mi görmek istiyorsun? Hocam biraz önce buradaki basıncı dört H D G mi gördün? Evet. Şimdi bu karışımın öz kütlesi iki ile üç arasında. Atıyorum en küçük değerini al. iki nokta bir olsun. Bakın yükseklikte kadar iki H. Doğru mu? Karışım öz kütlesine kadar iki nokta bir. iki nokta bir ile ikiyi çarparsanız bile dört nokta bir H D G gelecektir. L noktasındaki basıncın arttığını göreceğiz. Dolayısıyla cevabımız artar, artar diyoruz. Evet arkadaşlar, mini mini tekrar bir de P D F'de sizlere altı adet soru göndermiştim. Bugün de hızlı bir şekilde sizlere çözümlerini göndermeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakınız. İyi çalışmalar.